Merhaba arkadaşlar, İrem Girl Pro, Girl Pro Player'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Bizim Çiftlik Sahili oynayacağız. Arkadaşlar yerim bu arada böyle bir şekilde. Şöyle. Şu balları toplayalım ilk önce. Ya üf, Allah kahretmesin ya. Heh. Şimdi şunları toplayalım olmuşsalar. Olmuşları toplayalım. Bu olmamış. Bu havuç da olmamış. Olmamış. Bu aralar e, şey şey toplamayacağız arkadaşlar yoncaları, çünkü bal yapıyorlar ya ondan, on, onları unutmamak gerekiyor. Sadece bal toplanmışları alıyoruz. Üzümleri de alalım. Tamam. Çarkımızı çevirdik mi biz bugün? Evet, çevirmişiz. Şimdi hemen dolduralım yulafını. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Sonra şaraphanemizi dolduralım. Bir şeyler satalım en iyisi biz. Bunu satalım. Ee, bunu satalım. Sonra bunu satalım. Bunu satalım. Bunu satalım. Sonra ee, bu kadar satalım. Sattık. <coughs> Ay. Ah, havuç kalmamış. Ne yazık ki arkadaşlar havucumuz kalmamış. Ya arkadaşlar ben bunu aldım da şeyim kalmadı. O neydi ismini bilmiyorum da. Şu kalmadı. O yüzden alamıyorum. Buraya bir tane yok, olmadı bunlarda. Tek o ikisi olmuş. Ee, bir tanesini buna, bir tanesini de buna dolduralım.
Yoksa sorulmuyor.
Ee, başka ne yapalım?
Yine bak senden uyuyor.
Şu ikisini de alalım.
Bak.
Başak efendim ablacığım.
Bak.
Tamam ablacığım, gördüm.
Senden uyuyor. Ben besem açtım.
Kardeşim de yanımda telefon oynuyor arkadaşlar. Ee,
Sonra.
ne yapacaktım ben ya? Bir dakika.
Hı.
Şey, ödüllerimi alacaktım.
Oley, on beş level aldım. Oha, bir sürü şey açıldı lan. Bunları almamız lazım acil. Oo, bir tane geldi. Ay, inşallah yapabiliriz. Ay. Yaptık mı? <gasps> Üç tane daha gerekiyor ya. Allah kahretmesin. <laughs> Arkadaşlar. Ağlayacağım ama ya. Ne geldi? Oha, yeşil fasulye açılmış. Aa, ağaçlardan da ne açılmış? Oha, bir sürü şey açılmış. Efendim Başak.
Anne bak bunu şarjını oynuyor anne.
He he yav he he yav he he. Üf kardeşim salak gerizekalı, öldüreceğim şimdi zaten ben onu. Çok sinir oldum bugünlerde. Başak şu kapıyı açıp kapatma artık. Allah Allah. İnsanı sinir ediyorsun.
Şimdi diyorsun.
Evet, sinir ediyorsun. Ya ilk önce şunları bir yerleştirelim arkadaşlar, yoksa yer kalmıyor. Sığmıyor mu? Ha, sığdı. Buraya o şey sığar galiba. Sos makinesi. O domatesle yapılıyordu galiba arkadaşlar. Ben öyle duymuştum. Sos makinesi. Heh, koyalım buraya. Şunu da al. Şöyle koyalım. Bunlar satılmıyor mu ya? Üf. Satacağım şimdi, kurtulacağım bu öküzlerden. Görecekler. Konur inşallah şimdi. Of, hangisiydi? Ben hangisini alacaktım? Ee, evet, sos makinesi. Oh! Hele şükür oldu be. Yes! Of, ben domates niye sattım şimdi? Tam bir deli ya. Delilik. Domates değil mi bunlar? Biliyorum işte. Biliyorum. Ben çok akıllı bir kızım arkadaşlar. Biliyorum yani. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Of, Allah kahretmesin, her şeyim tükeniyor. Oh, oh. Arkadaşlar bir de şey, ben buraya genişletmek için otuz tane yapmaya çalışıyorum. Her şeyimi toplayıp çıkan her şeyimi. Sonra bir videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu videoyu. Ve bir şeyler satacağım tabii ki.
Heh. Tamam. Bugünlük benden bu kadar. Ay, bir şeyler sattıktan sonra arkadaşlar kapatacağım videoyu. Bunu da şunu da satalım. Şunu da sattık. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.